TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Orman Genel Müdürlüğü'nün sözleşmeli personel alımı ilanını şimdi sizlerle paylaşıyorum. Orman Genel Müdürlüğü 16 kamu işçi alımı yapacağını duyurdu. Hep birlikte detaylarına, hangi şartların arandığına, hangi tarihler arasında alım yapılacağına bakacağız. Şimdi Orman Genel Müdürlüğü kendi bünyesinde istihdam etmek üzere daimi kadroda yalnızca erkek adayların başvuru yapabileceği 16 kamu işçisi alımı yapılacağını duyurdu. Evet, müracaat niteliklerine bakalım. Başvuracak adayların B ve A2 sınıfı ehliyeti olması gerekiyor. B, A2 sınıfı ehliyeti olması gerekiyor. Basınç sulama sistemlerinde deneyim şartı var. Söz konusu ilana müracaat edecek olan adayların bu işte daha önce çalışmış olduğunu belgelendirmesi gerekiyor. Çiftçi ziraat işçisi unvanında alım yapılacaktır. Tarla ürünleri çiftçi ziraat işçisi unvanında alım yapılacaktır. İstenilen düzeyde ehliyet belgesini ve deneyim şartını belge ile kanıtlamanız gerekiyor. Deneyim şartı aranmakla birlikte yeteri sayıda deneyimli işçi bulunmaması durumunda deneyimsiz olanlar da kura işlemine alınacak. Yani arkadaşlar deneyimi olmayanlar da başvuru yapsınlar. Çünkü eğer yeterli sayıda başvuru olmazsa deneyimsiz adaylardan da alım yapılacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları başvuru yapacaklardır. Adayların kamusal haklarından mahrum kalmamış olması gerekiyor. Devlet işleyişine karşı suçtan yargılanmış ve sabıka kaydı olanların başvuruları değerlendirme aşamasına alınmayacak. Mevsimlik geçici işçi kadrosunda yapılacak olan alımlar için 5 ay 29 gün çalışma süresi olarak açıklanmış. 18 yaşından küçükler başvuru yapamayacaklardır. Bu ilanda üst yaş sınırı istenmemektedir. Tarla işçi alımı başvuruları nasıl ve ne zaman yapılacak? İlana başvurular İşkur e-Şube üzerinden elektronik veya Alo 170 hattı üzerinden yapılabilecektir. Adaylar 2 Mart ve 6 Mart tarihleri arasında belirtilen şekilde başvuru yapabileceklerdir. İşkur ilan numarası veriyorum şimdi. 0000 735 56 57 0000 735 56 57. Evet, verilmiş olan ilan numarası ile ilanı aratarak başvurularınızı yapabilirsiniz. Alımlar Gaziantep'te olacak arkadaşlar. Gaziantep'te. Şimdi evet, gördüğünüz gibi Orman Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı 16 kişilik işçi alımı ilanı bu şekilde. Başvurmak isteyen adaylar başvurularını yapabilirler. Evet arkadaşlar, bunun dışında Kanalı her gün takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bu ve buna benzer pek çok iş ilanını kaçırmamak için her gün arkadaşlar kanalımı düzenli takip edin. Evet, hepinize kolaylıklar diliyorum. Umarım en kısa sürede dilediğiniz işlere yerleşirsiniz hepiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.